100 bin imzayı topladı. Resmen 3. Cumhurbaşkanı adayı oldu Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce.
Sayın Muharrem İnce tabii çok ağır bir saldırıya uğradı. Hem troll saldırısına uğradı hem terör saldırısına uğradı.
Sahte porno yayınladılar. Bir tane eski İsrailli bir askerin pornosunu Muharrem İnce diye yayınladılar.
FETÖ'nün bu üçüncü kaset operasyonudur. İkisi Baykal'a karşı yapıldı, ikincisi MHP'ye karşı yapıldı. Üçüncüsü de sahte bir kaset üzerinden Muharrem İnce'ye yapıldı.
Ve bu kumpasa karşı CHP sesini çıkarmadı.
Mesela Fatih Erbakan da imza topladı başkan adaylığı için, değil mi? Fatih Erbakan'a karşı AKP camiasından herhangi bir hakaret duymadık biz. Fatih Erbakan'ın seks skandallarından bahsetmedik. Fatih Erbakan'a iftira atılmadı. Fatih Erbakan küçümsenmedi. 70 bininci imzaya geldiği zaman AKP ile Fatih Erbakan oturdular ve anlaştılar. Şimdi bir de dönelim Muharrem İnce meselesine bakalım. Adamı linç ettik. Adam imzayı topladı. Daha sonra Muharrem İnce ile bir anlaşma oldu mu? Bir müzakere yürütüldü mü? İnce'ye bir şey teklif edildi. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Bir gün kalmıştı Cumhurbaşkanı listelerinin basılmasına. Ben o görüşme ekibinde vardım. Sayın Kılıçdaroğlu bize Halil İbrahim sofrasından o konuşma ortamında bahsetmedi. Gelin birlikte yol yürüyelim demedi.
Yanlış yaptılar çünkü Muharrem İnce CHP'nin asla oy alamayacağı insanlardan oy alabiliyordu. Ve yine Muharrem İnce eğer anlaşılması durumunda oyları muhalefete getirebilirdi.
Dediler ki biz bu seçimi ilk turda alıyoruz. Siz bizim oylarımızı bölmeyin. Siz bu süreçte çekilin. Kimler kimler bize çekilin demedi. Her gün açık mektuplar.
Sadece çekil. Yani Muharrem İnce çekil. Böyle bir söylem. Şimdi böyle olmaz. Onurlu bir şekilde muhalefete entegre edilebilseydi ulaştığı potansiyeli buraya çekebilirdi. Onun yerine Muharrem İnce'yi öldürmeyi seçtik.